Merhabalar değerli kardeşlerim. Değerli kombi kullanıcıları. Bir kombi bakımında yine sizlerle birlikteyiz değerli kardeşlerim. Kombimizin bakımına geldik. Kombimizde test ettik. Sıcak suda sıkıntı var. Sıcak suyu ani ısınma yaşanıyor. Plakalı esenjör kireçli olursa ne gibi sıkıntı yaşatır derseniz değerli kombi kullanıcıları, plakalı esenjör kireçli olduğuna değerli kombi kullanıcılar, siz diyelim ki burada kırk dereceye ayarladınız suyu veya kırk beş dereceye. Lavaboya varıyorsunuz. Muslukta örnek veriyorum. Burada yirmi beş derece su verebiliyor. otuz derece su verebiliyor. Kireçli olursa. Banyoda da nasıl olabiliyor? Geç su gelebiliyor. Artı uzun müddet banyoda su kullandığı için değerli kombi kullanıcıları suda dalgalanmalar yaşanabiliyor. Banyoda ne oluyor? Uzun müddet su kullandığı zaman su bir sıcak geliyor, bir soğuk geliyor. Bunun sebebi ise değerli kombi kullanıcıları, kombi içerisinde bulunan bir yedek parça var işte. Az önce göstermiş olduğum plakalı esenjör çok kireçli olursa sıcak suda çok büyük sıkıntılar yaşanabiliyor. Sadece plaka esenjörde mi yaşanıyor bu sıcak suyla ilgili sıkıntılar? Hayır, kesinlikle. Bu bir tanesi sadece. Sıcak suyla ilgili üç dört parçadan sıkıntı yaşanabiliyor. Bunlardan başında plaka esenjör gelebiliyor, ikinciye sıcak su türbini gelebiliyor, üçüncüye sıcak su sensörü gelebiliyor değerli kombi kullanıcıları. Yani sıcak suyla ilgili üç dört parçada sıkıntı yaşanabiliyor. Peteklerde de aynı sıkıntı olabiliyor. Kışa girdik değerli arkadaşlar. Havalar yavaş yavaş soğumaya başladı. Petekler yanmaya başladı. Kombi kullanıcısı petekleri açtığında kombi arızaya geçebiliyor veya peteklerin üstü ısınıyor, alt tarafı ısınamıyor. Bunun sebepleri peteklerin çok kirli olması, çok çamur olmasından dolayı filtre tıkanmış olabiliyor, filtre. Artı devir daim pompası çok yıpranabiliyor. Devir daim pompasından dolayı kaynaklanabiliyor. Artı değerli kombi kullanıcıları, peteklerin çok kirli olursa devir daimi pompa yapamıyor, gücü yetmiyor, döndüremiyor. Peteklerin bir kısmı ısınıyor, bir kısmı ısınmıyor. Arka taraf odalar mesela petekler ısınmıyor. Veya değerli kombi kullanıcıları, peteklerinizin üst taraf ısınıyor, alt taraf ısınmıyor. Petek temizliği yapılmadığı zaman değerli kombi kullanıcıları, siz kırk derecede yakmak istiyorsunuz ama ısınmıyor veya kırk beşe alıyorsunuz yine ısınmıyor. Üst taraf ısınıyor, alt taraf ısınmıyor. elli dereceye alıyorsunuz yine aynı sıkıntı. Ne yapıyorsunuz? Dereceyi yükselttikçe değerli kombi kullanıcıları gaz tüketiminiz artıyor. Bunu da aylık çarparsanız size yüksek miktarda doğalgaz faturası gelir ve ısınamazsınız. Petek temizliği ve kombi bakımı yapıldığı zaman sevgili kombi kullanıcıları, peteklerin üstü de ısınıyor, altı da ısınıyor. Değerli kombi kullanıcılar, şöyle izah edeyim. Kombi bakımı ve petek temizliği yaptırırsanız size bin lira para gelir.
Isınırsınız. Eğer petek temizliği yaptırmaz iseniz, örnek vereyim kombi bakımı bin lira yine para gelir. Ama ısınamazsınız. Karınız ne oluyor? bin lira para ödüyorsunuz ama ısınıyorsunuz. Bunun sebebi de ne? Kombi bakımı yaptırdınız. Petek temizliği yaptırdınız. Avantaj bu. Faturalarda düşmüyor değerli arkadaşlar. Çoğu diyor geliyor, evlere geliyorlar. Değerli kombi kullanıcılar diyorlar. Biz kombi bakımı yapacağız. Petek temizliği yapacağız. Faturalarınız düşüyor diyor. Kesinlikle. Yani elli lira yüz lira oynayabilir belki değerli arkadaşlar. Fatura düşmüyor. Aynı fatura gelebiliyor ama ısınıyorsunuz bu kez. Avantaj burada. Öbür şekil bin lira para ödüyorsunuz, ısınamıyorsunuz. Değerli kombi kullanıcıları, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Hayırlı günler.